Fethiye Erasta AVM karşısında hizmet veren kebap restoranı Mü'dürüm, kendine has lezzetleriyle yerli ve yabancı misafirlerden tam puan alıyor.
5 yıldır Erasta AVM karşısında hizmet veren Mü'dürüm Kebap'tayız. Birazdan içeri gireceğiz ve içerideki lezzet yolculuğumuz başlayacak.
Restorantın sunduğu eşsiz tatlar, Fethiye'ye gelen ziyaretçilerin de uğrak noktası haline geldi. Mü'dürüm, Hatay mutfağına özgü kebap çeşitleri ve spesiyal mezeleri menüsünde bulunduruyor.
Fethiye'de kebabın tek adresi Mü'dürüm Kebap. Çıkın çıkın gelin. Merhabalar, ben Murat Sağancı. 5 yıldır Fethiye'de Hatay usulü kebap üzerine dürüm yapmaktayız.
Murat Bey, çok yoğun bir talep var. Sürekli masalar dolu öğlen saatlerinde, akşam saatlerinde. Günde kaç misafir ağırlıyor Mü'dürüm?
Günde ortalama 500-600 kişiye hitap ediyoruz. Tabii olabildikçe arttırmaya çalışıyoruz bunu hizmet kalitesiyle. Sağ olsun Fethiyeliler bu yönde teveccüh gösteriyorlar. Biz de bundan çok memnunuz.
Menüde neler var?
Menümüzde Adana, Urfa, tavuk şiş, kuşbaşı şiş, ciğer şiş ve kanat porsiyon olarak hizmet vermekteyiz. İster dürüm, ister porsiyon olarak hizmetimiz mevcuttur.
Kendi hazırladığınız, özenle hazırladığınız, özenle seçip hazırladığınız mezeler de var. Biraz da mezeleri anlatın.
Tabii ki acılı ezmemiz var. Bunun yanında soğan ezmemiz var. Salatalarımız var ve rokamız var. Bunlar ikramdır tamamen ürünlerin yanında.
Nerede hizmet veriyor Mü'dürüm Kebap?
Mü'dürüm Kebap, Ölüdeniz Caddesi, Erasta AVM karşısı, No 13A'da hizmet vermektedir. Bu yıl yabancılara hitap ettik. Genelde Arap ve Rus çok iyiydi bu yıl. Yabancılara da hitap ediyoruz, evet.
Hangi günler ve hangi saatler açık müdürüm?
Haftanın 7 günü açığız. Saat 10 ile gece 02 saatler arasında hizmet vermekteyiz. Sabah 10'dan gece 02'ye kadar hizmet vermekteyiz.
Paket servisi Fethiye'nin nerelerine var?
Fethiye'nin her bölgesine göndermekteyiz.
Günde 500-600 yakın misafir ağırladığınızı söylediniz. İşletmeyi büyütmeyi düşünüyor musunuz ilerleyen zamanlarda?
Tabii ki, tabii ki. İşletmeyi büyütmeyi düşünüyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız da var. Şubeleşmeyi düşünüyoruz Fethiye'de. Yani en kısa zamanda yeni şubemizde görüşeceğiz.
Abi her yerden abi. Sağdan, soldan.